Selam arkadaşlar. Disko'da değilim. Sadece video kamera böyle pembe mor falan oluyor. Ben de öyle gözüküyor. Size gözüküyor. <laughs> Bugün sizlerle birlikte değişik yemekler deneme videosu yapıyorum. Birinciden başlayalım. Bunlar paketleri aslında açılmış ama hiç tatmadım. Bir tanesini tatmış olayım. Bundan başlıyorum. Ben bunu tatmıştım daha önceden. Bitmiş <laughs> onunki. Evet, ben bunu tatmıştım. Isırmıştım da. Ama şimdi tadını unuttum. Bu sırada her gün tadı unutulan bir şey. Oha, çok güzel kokuyor. Oha, yalıyorum. Annem bütün bunları yaptı. Bunlar bu sefer 10 üzerinden veriyorum.
Bulunuyor. Hemşire ve aileleri eğitimler veriyor. Bebekler güven mahallesinde kalıyor, anneler bebeklerini sevgiyle.
İşte. 6.
Bugünlerde neye ihtiyacım var? Geyik dolu bir bilimi. Yeni bir salon takımı
O zaman bunu şimdilik kenara koyalım. Şimdiki deneyeceğimiz şey bu. Bunu hiç denemedim ben ya. Eskiden çocukluğumuzda olan şeyler. Ben bundan hiç denememiştim. Bazı jelibonlardan denedim ama bunları hiç <laughs> denemedim ve iki tane çıktı. Alalım. Silelim. Henüz hazır. Şimdi yiyelim. Yani bu sildiğim değil, bu yere düşmüyor. Direkt atasım ya ama içeyim diye. <laughs> Bu yere düştü. <laughs> Arkadaşlar disco gibi oluyor şu an her yer. Yine söyleyeyim. Ben uzandığımda pembe oluyor her yer. Böyle bekle. Kalkınca. Kalkınca gitmiyor. Güzel. Bakın. Arkaya yaslanınca. Gitti maalesef. Ama çok güzel. Yani. Sizde görünmüyor olabilir yalnız.
İşte yine pembe oldu. Çok sevdim ben bu pembe şey. Şimdiki şey yememiş. Bunda az kaldı ve tadının acayip bir şey. Dene bunu unuttum. Açma kısmı nerede bunun? Şunu bir açmam lazım. Açma kısmını nereye koyduklarına bakar mısınız ya? İnsan bunu görsün mü ya? <laughs> İnanmıyorum, çok güzel görünüyor. Unuttum bayağı bir bunlardan. Çok güzel. Şimdi yiyorum. Kapattım. Bayağı bir çiğnenmez bu sırada. <clears throat> 4. Az önceki bu sırada şey almıştı. En baştaki başladığımız aynısı. <laughs> En baştaki başladığımız şey puan almıştı. 6 puan almıştı. Buna 6, 6, 6, 6, 6, 6. Buna 6 vereceğiz. O yüzden 6. sıraya koyacağız. Bunu denedik ve dur bakayım, tekrar bir deneyeyim. Puanımı unuttum. Tekrar vereyim. 5 puan. 5. sıraya koydum. Buna 4 vermiştik. Yani 5'in arkasındakini vermiştik. Neyse ben hepsini sıra sıra dizerek şey yaparım. Son 3 şey kaldı. Bunu da göstereyim. Bu ne acaba yani merak ettim. Bu kadar da. Ha, bu donmuş. Dolapta beklettik ya. Güzel şey. Oha.
İçinde Oreo var. Good job. Çok güzel. Bu şey sıradaydı. Dördüncü sıra. Beşinci sırayı da koyalım. Ve kesinlikle bunu ikinci sıraya koyacağım. Birinci. Bu birinci olamaz ya. Yani bu birinci olamaz. Bunu kesinlikle dokuzuncuya koyacağım. Bir şey kaldı. 10 ve şey var. Bu şöyle küçük Oreo'larda. Paketini göstermeyi unuttum. Ben bunu açtım bile. Göstereyim. Oha, çok güzel. Bayağı bir iyi. 9. sıraya koymak istiyorum ben bunu. Bir şey kaldı. <laughs> Aa, 10. sırada bu var. Aa, 9. sırada bu var. Bu 10. ve şey bir sıra kaldı. 10. Kesinlikle kazanımız bu. Bunu 10. sıraya koyacağım. 10. Ay bu şey 9. sıraya koyuluyor. Bu kesinlikle 1. sıraya koyulacak. Başka yerim kalmadı. Açılmadı. Bunu çocuk için yapıyoruz. Bebekler için yapıyoruz. <laughs> 5 dakika bir yardım alıp. Evet. Şimdi açıyorum. Hoppi. Erimiş mi?
Erimiş. Ötüyor, dikkat et.
Oo, bunu dolaba atmadık. Aslında bunu dedik.
Birinci sıraya koydum. <laughs> Ekran pembe olmuş bu sefer bayağı bir. Seviyorum. Bir şey yapmayı unuttum. Başlayalım. Size bir şey söylemem lazım. Hala bundan yedik, bundan yedi güneş. Hatta bundan bile yedi, bundan bile yedi, bundan bile yedi ve bundan bile yedi. Midesi bulanacak ama siz hala like atmıyorsunuz. Abone de olmuyorsunuz. Tamam. Abone olmuyorsun. Hep dislike atıyorsun videolara. Sana bir şey söylemem lazım. Abone olursan, like atarsan bir şey ya, bir şey yani iki şey. Sanki bir şey olacak. Güneş. Hatta Güneş birinci okula gidecek, hala olmuyorsun. Olacaksın. Abone, like, bitti. O zaman sizi yapıyorum. Geri dönün. Su içeceğim. Ay yani. Bitmiş. Her neyse. Ay, midem bulanacak yani. Akşam benim midem bulanacak. Yine kola aldım. Bu ne derdi? Nasıl aldı? En sevdiğim kanal çıktı. Cabbar.
Seviyorum. Like, abone da. Bye bye. Nisa, Nilda'yı öpüyorum. Sen sokaktaki Nisa, sokaktaki Nilda. Ara sokak bu sırada. Hi. Hi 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 hi. Bye bye bye. Ama videoya bir şeyler bitirmek istiyorum.
Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Sevdiğim kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Sevdiğim kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Seviyorum. Like, abone, like, abone, like, abone, like.